Çocuklar. Soru eki m, mi, mu ve mü kendinden önce gelen kelimeden her zaman ayrı yazılması gerekir. Yoksa yanlış yapmış oluruz. Örneklerimize bakalım çocuklar. Yarın okula gelecek misin? Ne oluyor? Bize burada bir soru yöneltiyor. Bizim cevap vermemiz gereken bir nokta var. Onun için cümlenin sonuna ne gelecek çocuklar? Nokta. Bakın misin gelecekten ayrı yazılacak. Ama mi'den sonra gelen eklerde misine, mi'ye birleşebilir çocuklar. Bu doğru bir kullanım. İkinci cümleyi okuyalım. Karnemizi ne zaman alacağız? Yine öğretmenimize veya diğer bir görevliye soru sormuş oluyoruz. Karnemizi ne zaman alacağız? Bu da bir soru cümlesi olduğu için sonuna soru işareti gelecek. Üçüncü cümleyi okuyalım. Kitabını okudun mu? Evet, burada öğretmeni bir çocuğa soru sormuş olabilir. Cevap gerektiren bir cümle olduğu için bu soru cümlesidir. Sonuna noktalama işareti olarak soru işareti gelmesi gerekir çocuklar. Ne dedik? Tekrar edelim. Soru cümlelerin sonuna konur. Soru eki m, mi, mu, mü ekleri kendinden önce gelen kelimelerden ayrı yazılır. Ve onun dışında başka soru anlamı katan bizim kelimelerimiz de vardı. Neler onlar? Ne zaman olabilir? Kim olabilir? Nerede? Nereye? Hangi? Kaç tane? Bu gibi kelimeler hep bizim soru cümlesi oluşturmak için kullandığımız önemli kelimelerdir çocuklar. Soru işaretini de bu şekilde tekrar etmiş olduk. Sıradaki işaretimiz ünlem işareti. Ünlem işaretini de beraber okuyalım. Sevinç, üzüntü, korku, öfke, şaşma, beğenme gibi duygularımızı anlatan tümcelerin sonuna nokta konur. Zavallı çocuk. Karşıda gördüğümüz bir çocuğa çok üzülmüşsek, acımışsak ünlem koyarız. Ay kar yağıyor. Bu şaşma da olabilir, sevinç gösterisi de olabilir. Ünlem koyarız. Hey kazandım, sevinç gösterisi olduğu için ünlem koyarız. Ee, üzüntü için de ünlem koyarız. Çok üzüldüğümüzü belirtmek için veya korktuğumuz için veya canımızın yandığı için durumlarda da kurduğumuz cümlelerin sonuna da ünlem işareti koymamız gerekir çocuklar. Sıradaki önemli bir örneğe geçmek istiyorum. Eyvah kitabımı unuttum ve eyvah kitabımı unuttum. Çocuklar iki tane burada cümle var. İkisinde de ünlem işareti kullanacağımız yer farklı. Bunu neye göre karar veriyoruz? Derste bir kere bunu konuşmuştuk. Eyvah kitabımı unuttum dedikten sonra bakın çocuklar, buradaki boşluğa hangi işareti koyacağımız şu kelimenin ilk harfine bağlı. Eyvah'tan sonra büyük harfle başladığı için ünlem işareti çocuklar bu araya gelmesi gerekir. Eyvah kitabımı unuttum derken cümlenin sonuna da ne gelmesi gerekir? Aferin size, nokta gelmesi gerekir. İkinci cümleye bakalım. Eyvah kitabımı unuttum derken Çocuklar, kitabının K'si büyük olmadığı için buraya ünlem koyamayız. Niye? Çünkü ünlem koyduğumuzdan sonra büyük harfle başlamamız gerekir. O zaman cümle yanlış olur. Onun için buraya ne koyacağız çocuklar? Ünlemi sona koyacaksak buraya ne koyacağız? Virgül. Eyvah! Kitabımı unuttum derken de ünlem işareti burada olacak. Çocuklar, sorularda bunlar çok karşımıza çıkıyor. Burası onun için çok önemli. Eyvah'tan sonra ünlem işareti gelmesi gerekir. Evet. Büyük harfle başlamışsa kitabın K'si ünlem gelebilir. Sonra nokta konur. Ama eyvah'tan sonra veya herhangi bir ünlem kelimesinden sonra büyük harfle başlamıyorsa araya virgül, ünlem cümlenin sonuna koyulması gerekir çocuklar. Bu önemli işaret, önemli bir bilgidir. Bunu da gördüğümüzü hatırladığımıza göre çocuklar sıradaki işaretimize geçelim. Evet, kesme işareti. Buraya küçük bir bıçak çizerek kesme işaretini göstermeye çalıştım. Çocuklar, ne yapmış oluyoruz? Burada kelimeleri, kelimelere gelen ekleri uygun yerlerden kesmiş oluyoruz. Onun için kesme işareti diyoruz. Özel adlara getirilen bazı ekleri ayırmaya yarar dedik çocuklar. Özel adlara gelen bazı eklere yarar, ayırmaya yarar. Bu birincisi. Nasıl mesela? Örneğimize bakalım. Atatürk'ü çok severiz. Atatürk'ten sonra Ü ek olduğu için, özel isim olduğu için kesme işaretiyle ayırıp Ü'yü ayrı yazarız. Ben Düzce'de oturuyorum derken Düzce bizim özel ismimiz, il ismimiz özel olduğu için isme gelen ek kesme işaretiyle ayrılmalı çocuklar. Bunları çok hata yapabiliyoruz. Bu kesme işaretine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci özelliğimize geçelim. Kesme işaretinin kullanıldığı ikinci yer sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanılır çocuklar. Bu da önemli. Sürekli karşımıza çıkacak. Film sekiz otuzda başlayacak. Çocuklar, burada saatimiz var. Sayılara gelen ek ne olmuş olması gerekiyor? Kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Film sekiz otuzda başlıyor. İkinci cümlemizi okuyalım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem beş yüz yetmiş birde doğdu derken burada yılımız var bizim. Yıl sayı olduğu için sayıdan sonra gelen ek kesme işaretiyle ayrılması gerekir çocuklar. Tekrar edelim. Özel adlara gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyorduk. Atatürk'ü, Düzce'de, Ahmet'e e, ya da Tekir'e derken ve sayılardan sonra da ayırıyoruz. sekiz otuzda saatten sonra veya yıldan sonra beş yüz yetmiş birde derken de kesme işaretiyle ayırmamız gerekir çocuklar kullanılan ekleri. Aferin size. Şimdi sırada kesme işaretiyle ilgili örneklerimiz var. Haydi beraber yapmaya çalışalım.
Örnekler. Ali'nin kalemini ver derken çocuklar hangi iki e, işaretleri kullanmamız gerekiyor, noktalama işaretleri? Aferin size. Sonundan başlayalım. Sonuna noktalama işareti olarak nokta gelecek. Bir işaret daha var. Evet, Ali'nin, Ali'nin, Ali'nin dediğinizi duyuyorum. Ali özel isim olduğu için sonra gelen ek kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor çocuklar. İkinci cümle, çıkışta Yusuf'a gideceğim derken ne gelecek? Yusuf'a, Yusuf'a, Yusuf'a diyorsunuz. Evet, Yusuf özel isim olduğu için ondan sonra gelen ek kesme işareti ayrılacak ve cümlenin sonuna nokta koyacağız. Yerim kalmadığı için buraya koyuyorum çocuklar. on beş sıfır yedi bin dokuz yüz yetmiş yedide doğdum derken burada neler gelecek çocuklar? Bir hemen az önceki noktalama işaretini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Neydi? Gün, ay, yıl, yani tarihleri yazarken aralara ne koyuyorduk? Aferin size. Nokta koyuyorduk. Ve neydi? Yıldan sonra, yani sayılardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılması gerekiyordu çocuklar. Cümlenin sonuna zaten nokta koyuyoruz. Sıradaki örneğe geçelim. Akşam on yedi sıfır sıfırda gel. Cümlenin sonuna ne koyacağız çocuklar? Nokta koyacağız. Öbür özelliğimiz, öbür işaretimiz ne olacak? on yedi sıfır sıfırda derken sayıdan sonra, saatten sonra gelen eki ayırırız. Kesme işareti kullanırız. Son cümlemiz Bursa'dan geldiniz mi derken aslında bize ne yapmış oluyor çocuklar? Bir soru sormuş olduğu için evet, cümlenin sonuna soru işareti gelecek. Burada Bursa bizim şehrimiz, özel isim olduğu için Bursa'dan sonra gelen ek de kesme işaretiyle ayrılmak zorunda. Bursa'dan geldiniz mi derken araya kesme işareti gelmemiz gerekiyor ve cümlenin sonuna da soru işareti geliyor çocuklar. Aferin. Verdiğiniz cevaplar doğru. Bu e, konuyu anladığınızı gösteriyor. Çok mutlu oldum. Son bir işaretimiz kaldı. Bunu da gösterip değerlendirme çalışmalarını yapacağız çocuklar. Kısa çizgi, evet, kısa çizgiyi de çoğu zaman, yani her zaman özür dilerim, kullanıyoruz. Bir mektup yazarken, bir cümle yazarken, defterimize yazarken sürekli kullanıyoruz. Satır sonuna sığmayan kelimeleri çocuklar ayırmaya yarar. Evet, satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırıyoruz. Ama ayırdığımız yer önemli. Her yerden kafamıza göre satır sonuna sığmayan kelimeleri ayrılama, ayıramayız. Ayırmak için hecelerden ayırmak, hecelerden parçalayabiliriz. Bunlara dikkat edelim. Örneklerimize bakalım. Çocuklar derken çocuğu yazdık. Sığmadığı için kesme işareti lar, erken yat, yine sığdıramadığımız için yattı. Çocuklar yattı bir hece olduğu için yattıdan ayırabiliriz. Ama mesela ne diyebilirdik? Ya T diyemezdik. Bu yanlış olurdu. Çünkü hecelerden ayırmış olmazdık. Sıradakine bakalım. Ve evde kimse yoktu derken kimse sığmadığı için kısa çizgiden sonra S aşağı iniyor. Ama ki S yazamazdık. Çünkü hecelerden doğru ayırmadığı için bu yanlış olurdu. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Hecelerden ayırabiliriz. Sadece satır sonuna sığmayan kelimeleri ve kısa çizgi kullanırız. Önemli bilgi, okul derken çocuklar yukarıda tek bir sesli hece kalmışsa onu bu şekilde ayıramayız. Tamamen aşağı yazmamız gerekiyor çocuklar. Bu yanlış. Sıradakine bakalım. Araba derken yukarıda sadece A hecesini, A harfini bırakıp rabayı doğru olarak aşağı indiremeyiz. Bu da yanlış. Yapmamız gereken nedir? O kelimeyi orasını boş bırakıp arabanın tamamını alt satıra yazmamız gerekir çocuklar. Tamam mı? Evet, kısa çizgide bu şekilde. Aferin size dinlediğiniz için. Şimdi öğrendik mi? Hep beraber yapalım çocuklar. Öğrendik mi? Birinciyi okuyun, yapın. Sonra beraber kontrol edelim. Evet çocuklar, siz burada bu öğrendik miyi defterinize yazmanızı istiyorum. Burada videoyu durdurup defterinize yazın, çözün, sonra beraber kontrol edelim. Sizi bekliyorum. Evet çocuklar, devam edelim. Beraber okuyarak çözelim. Ahmet, Kamil, Ramazan bize geldi derken isimleri sayarken aralara ne koyarız? Zaten yapmıştınız defterinize. Aferin, duyuyorum size. Virgül, virgül, Ahmet, virgül, Kamil, virgül, Ramazan bize geldi derken cümle bittiği için nokta. Aferin size. İkinci cümle okuyalım. Sen de gelecek misin derken çocuklar bize ne diyor? Bir soru sorduğu için cümlenin sonuna soru işareti gelmesi gerekir. Evet, sıradakine bakalım. Sema'ya haber verir misin derken yine bize bir soru sorduğu için bu soru cümlesidir. Cümlenin sonuna soru işareti gelir. Sema'ya derken Sema özel isim olduğu için gelen ek ne yapması gerekir çocuklar? Kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Aferin size. Çok başarılısınız. Eyvah, ödevimi unuttum derken çocuklar burada dikkat edelim. Nasıl olacak ünlem işareti? Neyle gelecek çocuklar? Cümlenin sonuna, cümlenin sonuna gelen diyenler doğru. Niye cümlenin sonuna çocuklar? Çünkü ödevin ö'sü büyük harfle başlamadığı için ünlem işaretini başa koyamayız. O zaman buraya da gelmesi gereken işaret virgül işaretidir. Eyvah, ödevimi unuttum derken virgül, cümlenin sonuna da Ünlem işareti gelecek. Son örneğimize bakalım çocuklar. Çantamda kitap, silgi, kalem, tıraş var derken burada cümlenin sonuna ne gelecek çocuklar? Cümlenin sonuna nokta gelecek. Evet, aferin size. Kitap, silgi, kalem, tıraş aynı türden oldukları için aralara virgül gelmesi gerekiyor. Yine aferin size. Ama yine burada bakın kalem, tıraş derken K'yı yazmış. Lem tıraş sığmadığı için, böldüğü için ne olmuş olmuş? Buraya ne gelmesi gerekir? Kısa çizgi gelmesi gerekir. Kalem, tıraş var derken bu şekilde kullanımı çocuklar yaparız. Aferin size. Konumuzu tekrar etmiş olduk. Beraber örnekler çözdük. Örnek mi konusunu, örnek mi e, alıştırmasını da beraber yaptık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ders geçirdik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.